Ben ana yemeklerde çok daha iddialı olmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yarışma menüsüne koyakoveni ekledim. Çünkü rakiplerimiz iddialı diye koymaya cesaret edememişlerdir bence. İyi bir reklamla da ileride daha fazla müşteri çekebiliriz.
Oh be. Oh be. Ya bizim hayatımız şu anda normale döndü. Sen farkında mısın? Hı? Kız, iyi ki kaçtın nikahtan ha. <laughs> Bak ne olacaktı biliyor musun? Sen şu anda Taylan'la balayında sıkıntıdan patlayacaktın. Ben de burada tek başıma bu yarışmayla uğraşacaktım.
Aa şefim ne oldu, bu ne hal?
Ya Naz Hanım sormayın. Arkadaşlar halı saha maçı yaparken ufak bir kaza geçirdim. Bizzat kendim de gelip size açıklama yapmak istedim. Buyurun, bu da raporum.
Bravo be. <laughs> Tebrik ederim gerçekten.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sinirim bozuldu. Ne yapacağız?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Elinize sağlık. Bir de ayran alayım mı?
Oğlum neyin var senin? Sabahtan beri bu kaçıncı? Ya murdar ettin bütün kebapları. Ne düşünüp duruyorsun sen? Asuman'ı mı?
Yok teyzem, aklıma bile gelmiyor. Kapattım ben o konuyu.
Anam, şu kız mı geçiyor aklından yoksa?
Teyzem, sen ilk görüşte aşka inanır mısın?
Ya inanırım inanmasına da. O hikayelerin sonu hiç iyi bitmez yani. Oğlum sen iyisini ateşi havlandırmadan yüreğindeki aşkı soğut. Olur mu?
Keşke be teyzem. Keşke dediğin kadar kolay olsaydı.
Fırat olmaz, Şebnem hayatta olmaz.
İyi de benim aklım almıyor ya. Adam bu kadar komplike bir planı gerçekten kurmuş olabilir mi?
Niye olmasın?
Yani kurduysa da hak veririm vallahi ben. Taylan bütün ülkenin önünde rezil etti adamı ya. Programdan da tiksiniyorum zaten.
Neyse işte, sonuç olarak Fırat olmaz. Başkasını bulmamız lazım.
Ya kızım yetiştirmemiz mümkün değil diyorum. Sen beni dinliyor musun? Adamlar bugün gelecek. Ne yapayım ben? Çıkayım sokaktan iki dakikada şef mi çevireyim?
İyi, bir şef bulamazsak o zaman ben yapacağım yemekleri.
Nazcığım sen pasta şefisin. Biri ak, biri kara.
Ben bu işin eğitimini aldım.
Hı, tabii. bin dokuz yüz kırk üçte.
Ya tamam, pratiğim olmayabilir ama hallederim ben, merak etme.
Kusura bakma vallahi arkadaşım. Bütün emeğimizi çöpe atamayacağım. Seninle olacak iş değil bu.
Bana bak, yeni şef gelmeyecek miymiş?
Hiç bilmiyorum ki.
Naz Hanım, etler yanıyor sanki. İsterseniz yardımcı olabilirim.
Ee, tamam, ben de baharat alayım o zaman. Zerdeçal mı kalmadı? Zerdeçal?
Bir kurtarıcıya ihtiyacım varmış sanırım.
Var ama senin gibi birine değil.
Ne demek benim gibi biri?
Her şeyi biliyorum demek oluyor yani.
Anlamadım, neyi biliyorsun?
Taylan'dan intikam almak için bana yaklaştığını.
Adi herif! Hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun değil mi? Benden intikam almak için Naz'ı kullanmana izin vermeyeceğim.
Taylan ne yapıyorsun? Fırat! Fırat! Fırat uyan ne olur. Fırat uyan, aç gözünü. Aç gözlerini ne olur. Duyuyor musun beni Fırat, uyan. Fırat aç gözünü ne olur. Fırat! Fırat uyan! Fırat! Taylan ne bakıyorsun, ne duruyorsun öyle, ambulans arasana. Fırat lütfen ne olur uyan. Fırat ne olur. Fırat!
Merak etme, iyiyim ben. Doktoru duydum. Sadece bütün geceyi uyumadan geçirmem gerekiyormuş, o kadar.
Evet ama aynı doktor bütün gece müşahede altında tutulmanın da iyi olacağını söyledi hatırlarsan.
Evet, biliyorum ama iyiyim ben. Sen yanımdasın ya.
Yanında olduğumdan beri başım beladan kurtulmadı yalnız.
Ben şikayetçi değilim.
Ablam, sen ruh eşine inanır mısın? Böyle karmik aşklar falan. Hı? Ben diyorum ki şu bizim Fırat'la Naz denen kız.
Kızım sen de şunun şu laflarına gülüp yüz verme ya.
Hoppala yine kabak bizim başımıza patladı. Anne komik. E, Gülendam abla hep beklemediğim anlarda vuruyor.
İyiyim ya.
Evrenin zamanlaması, kuantum, çekim yakası.
Anam! Oğlum, oğlum ne oldu sana? Başı niye sarılı?
Merak etmeyin Sultan Hanım. Restoranda küçük bir kaza oldu sadece.
Ne restoranı?
Anam.
Benim kendi restoranım.
Oğlum sen işin var diye çıktın, restorana mı gittin?
He. Ama merak etme teyzem, iyiyim.
Yalnız doktor sabaha kadar uyumaması gerektiğini söyledi. Takip edilmesi gerekiyormuş.
Tamam kızım sen merak etme, biz onu hallederiz. Çok sağ olasın, iyi akşamlar.
Eğer müsaadeniz olursa ben yanında kalmak isterim bu gece.
Ee, tamam, iyi madem.
Ah. Ah. Evet, kafamı vurdum, bacağım değil. Ben yürüyebilirim. Ama iyiydi, böyle de iyiydi. Gerçekten e, bizimkiler benimle ilgilenebilir. Sen git istersen.
Olmaz. Bir kere söz verdim doktora. Seni sabaha kadar uyanık tutacağım. Hadi.
Şimdi de sen benim kurtarıcım oldun.
Evet ama benim senin aksine önce başına belayı açıp sonra seni ondan kurtarmak gibi bir adetim var.
Ee, ne dersin? Yarım bıraktığımız dansı tamamlayabilir miyiz sence?
Hayır beyefendi, çünkü şimdi dinlenmen gerekiyor. Hadi uzan şöyle.
Gel.
Ki teşekkür ederim. Peki ya uykum gelirse?
Uykun gelemez çünkü bütün gece anlattıklarımla kafanı şişireceğim ve uyuyakalamayacaksın.
Hadi be. Bak heyecanlandım şimdi ha. Ne anlatacaksın peki?
Bilmem. Ne anlatayım?
Kendini anlat. En başından. Yani kimdir bu gizemli kadın Naz?
Hmm. Nereden başlasam acaba?
Çocukluğundan. Nasılsa sabaha kadar vaktimiz var.
Günaydın.
Rahat uyudun mu?
Ay benim içim geçmiş. Uyuyakalmışım. Sen uyumadın değil mi?
Üf, bir ara bir uyumuşum, benim de içim geçmiş. Çok kötü bir refakatçisin ya.
Ha, ne diyorsun ya? Ay, çok özür dilerim.
Şaka şaka. <laughs> Şaka yaptım, uyumadım.
Fırat ya böyle şaka mı yapılır?
Şaka şaka. Tamam tamam özür dilerim. Çok haklısın ama zaten istesem de uyuyamazdım. Dünyanın en güzel manzarasından kendimi mahrum bırakamazdım.
Ablam maşallah sabah sabah neşe fışkırıyor yine her yerinden.
Bana bak Gülendam. Zaten bütün gece gözümü kırpmadım. Hıncımı senden almayayım ha. Bana bak. Bunlar uyuyakalmış olabilirler mi acaba?
Ablam evin her yanını hamur kokusu sardı. Fırat'ımız bu kokuya rağmen inmezse o zaman telaşlanabiliriz.
E bunlar uyuyakalmadılarsa neredeler? Ne yapıyorlar?
Vallahi ablam benim o konuyla ilgili bir hipotezim var. Ama seninle paylaşırsam hayatıma son verir miyim diye de kararsız kaldım. Ablam ben şu an kararımı verdim. Oldu. İyi günler.
Dur ben sana yardım edeyim.
Dikkat et Mirza abi.
Eline sağlık abla.
Afiyet olsun oğlum.
Ben bir gidip abimlere bakayım.
Otur kızım sen. İnerler şimdi.
Günaydın.
Günaydın.
Gel.
Her şey çok güzel görünüyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Uyuyakalmadınız yani. A- Hanım yani uyuyakalmadın. Değil mi oğlum?
Yok teyzem. Naz sayesinde geceyi atlattık. Sağ olsun sabaha kadar gözümüzü kırpmaya müsaade etmedi. Ya teyzem, bunu bir defa biraz tuzsuz mu yapmışsın?
Yok oğlum aksine yani elim fazla kaçmış hatta.
Ablam öyle olmuş ama tam benim sevdiğim kıvamda. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
E, evet anladım. Yani pek endişelenecek bir durum yok. Tamam, teşekkür ederim Erdoğan Bey. İyi günler. Erdoğan Bey Fırat'ın M R sonuçlarına bakmış, umutlu konuşuyor. Yarın da inşallah test sonuçları iyi gelecek.
Babaya kalıcıysa bu durum, ya Fırat bir daha tad alamazsa?
Güzel kızım, umut edip beklemekten başka çare yok. Ama sen de dinlen bak, dün gece de uyumamışsın. Gücünü topla biraz, böyle Fırat'a yardım edemezsin.
O bebeğim, karamsar olma lütfen. Güzel enerjiler gönder evrene bakayım.
Ah Naz, ah aşkım. Keşke her şey farklı olsaydı. Keşke bambaşka şartlarda karşılaşsaydık. Ama benden vazgeçmek zorundasın. Bu şekilde seninle olamam. Boşuna uğraşma. Gördün mü?
Ah, çok üzgünüm.
Ben de.
Bir yolunu buluruz. Eray'la idare ederiz. Sultan teyzem de yardım eder. Ben de daha çok çabalarım. El birliğiyle hallederiz.
Olmaz. Denedik. Biliyorsun, gördün, olmuyor.
Bir çözüm bulacağım.
Çözümü yok. Naz, buna alış. Ben hayatımın bu sayfasını artık kapatıyorum. Bu defa gerçekten vedalaşıyoruz.
Olmaz, ne vedalaşması?
Buraya kadarmış. Umarım iyi bir şef bulursunuz kendinize. Hatta ben size yardımcı olacağım.
Fırat hayır.
Hisseleri de istediğin zaman devretmeye hazırım.
Hisseler umurumda değil. Ben seni düşünüyorum. Biz? Bize ne olacak?
Biz hiç tanışmamışız gibi hayatımıza devam edelim.
Hayır. Kolay kolay pes edemezsin. İzin ver yanında olayım. Birlikte atlatalım, birlikte savaşalım.
Hoşça kal.
Ee, Naz yurt dışına gidecekmiş. Hazım Bey söyledi de. Senin haberin var mıydı oğlum? Ee, vazgeçirmeyecekmişsin. İzin mi vereceksin gitmesine?
Neden vazgeçireyim ki? Bence Naz kendisi için en iyi olanı yapıyor. Ben onu mutlu edemem. Benim de kendime ne de ona bir faydam var.
Hayatta yenilgiyi kabul etmek insanı bir anlık iyi hissettirir. Hiçbir şey yapmak zorunda hissetmezsin çünkü kendini. Ama sonra kaybettiklerin, etmediğin mücadeleler vurunca yüzüne acı dolu anlar üst üste gelir. Sonra bir de bakmışsın ki keşkelerin içinde bulmuşsun kendini oğlum.
Teyze,
Hı.
ben çok yorgun. Uyumak istiyorum.
Allah'ım çık işte yatağında yat rahat rahat yaylı yaylı. Ne işin var bahçede?
Ya Ergin'im yok ben burada divanda uyuyacağım. Sen beni dert etme. Ben bu akşam...
Kardeşim bak burada her yerin tutulur. Gel biz seni yukarı çıkartalım. Tatlı tatlı yat ya.
Ya Mirza sen bilmiyorsun. Burası çok uğurlu. Ben ne zaman burada uyusam böyle sabahına nazla karşılaşırım. O yüzden ben burada uyuyacağım. Bak. Ben bugün ben sen.
Yukarı çıkaracak mısın?
Yok kardeşim niye ben çıkarıyorum her seferinde ya? Bir kere de sen çıkar.
Oğlum adam benim sikletim değil, kaldıramam. İyi hadi gidelim.
Hayır kalsın burada. İyi geceler Tosuncuk.
Hey. Kapatın asansörü kapat.
Asansör.
Fırat! Fırat!
Lan Rafım!
Fırat, Fırat, Fırat! Kalk, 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 kalk! Saat kaç oldu kardeşim?
Bağırma!
Kalk, kalk!
Bağırma! Rafım sabah sabah bu ne şıklık ya?
E daha seni de giydireceğiz. Kalk, kalk, hadi, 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 hadi.
Ya bırak beni, niye giyiniyorum ben ya?
E oğlum düğünümüz var.
Düğün mü? Nasıl ya, Şebnem Ersen mi?
Yok. Daha dün bir, bugün iki kardeşim. Haydi, hadi, hadi.
Kim oğlum o zaman ya?
Hazır mısın? Söylüyorum. Gülü.
Gülü?
Gül. Gülendam. Hangi Gülendam? Hangi Gül?
Oğlum bizim hayatımızda başka Gülü var mı?
<laughs> Yok ya. Nasıl olur böyle bir şey?
Ya sen bilmiyor musun bizim deli kızı ya? Meğerse saman altından su yürütüyormuş.
Kiminle peki?
Bak orası daha çılgın. Atilla Bey.
Atilla? Topuzlu'nun Ati.
He? He? O o. Haydi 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 kalk kalk kalk. Seni de giydireceğiz oğlum. Kalk kalk yürü yürü. Daha hazırlayacağım saçlarını başlarını. Oy.